Ha ha ha. Benimki doksan dörtlük. Seninki altmış üçlük. Ha ha ha. Git. Sen benim arkadaşımla dalga mı geçtin? Bak benim yeteneğim doksan altı. Seninki çok az, doksan dört. Aa. Bak benim yeteneğim doksan altı. Sen neymişsin? yetmiş dokuz. Sen çok azsın. Aa. Aa. Öl. Öl. Ha. Bak benim yeteneğim. Ben Zico, herkesi yener. doksan altılıyım. Ha ha. Ha ha ha. Joao Pedro, ben sen Joao Pedro, ben Zico, ben seni yenerim. Sen baksana seksenlisin. Ben doksan altıyım. Aa, öl bakayım. Aa. Ha ha. Ay sen doksan altılısın. Hayır ben de doksan altılıyım. Dalga geçecek bir şeyim yok. Ha ha ha. Nasıl dalga geçecektin benle? Benim yaşım otuz beş, senin yaşın yetmiş. Hayır benden büyükmüş. Al al ay. Öl git. Ben hakimim. Baksana. Hayır ben Zico'yum, ben doksan altı, sen doksan birli. Al al öl bakayım. Ha ha ha. Ben Zico'yum, doksan altılı. Oha bu Zico nasıl beni yendi? seksen dörtlüyüm ben. Al Messi. Zico bir şey mi arıyordun? Oğlum ben Maradona, hiç kimse beni yenemez. Al oh düştü ha. Harry Kane sen ne kadar kötüymüşsün, seksen sekizdi ben yüzlüyüm. Ha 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 ben Maradona, öl bakayım. Öl öl oh düş. Ne kadar iyiyim değil mi? Olamaz, iki Messi geldi. O bir tanesi seksen dörtlü, bir tanesi doksan ikili. Bence bir tanesi eski hali, o da seksen dörtlük. Ama ikinizden de büyüğüm. Al oh. İkiniz ölün ölün. İki Lionel Messi'yi de öldürdüm. Çok güçlü. Ben Maradona, sen Griezmann. Ay altmış sekizlisin, ne kadar az. Ben yüzlüyüm. O öl öl öl. Benden daha güçlü. Ben Maradona, sen Rubandağız. yetmiş yedilisin. Ha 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 ben yüzlüyüm. Al. Öl öl. Kükü ne kadar azmışsın. doksan ikili ben yüzlü. Hal. Öl öl. Baksana kaç kişiyi yendim be. Çok güçlüyüm değil mi? Aa! Ben Türklüyüm. Sen Arjantinlisin. Evet ben... Aa ben yüzlüyüm. Sen de yüzlüsün. Olamaz.
Hmm. Bir bunun okunuşuna bakalım. Yaşın yirmi sekiz. Benim yaşım altmış. Onun için seni yenebilirim. Oh, al bakayım. Ay ben yüzlüyüm. Sen doksan üçlüsün. Ben senden de güçlüyüm. Al. Gaston Fernandez sen altmış üçlüsün. Ama ben yüzlüyüm. Onun için seni öldürmem gerekiyor. Ha ha ha. En güçlüsü benim. Nathan Rehmot Maradona hiç kimse yenemez. Ama ben seni yenebilirim. Nasıl yeneceksin? altmış ikilisin. Hayır olamaz. Yüzlük bir de o. Al bakayım. Nasıl da herkesi yeniyorum değil mi ya? Ben Maradona Pedri'yi yenerim galiba. Evet sen dört doksan dörtlüsün, ben yüzlüyüm. Öl bakayım. Ben yüzlüyüm, sen elli beşliksin. elli beşlik çok az. Öl bakayım. Al. Ha ha ha. Herkesi öldürebiliyorum. En güçlüsü benim. Andışk. Ne yapıyorsun? Ben Maradona'yım, yüzlüyüm. Hayır ben yetmiş dokuzluyum. Galiba beni öldürecek. Evet öldüreceğim. Oha ha. Ben Maradona. Herkesi yenerim. Ben kesin Delali'yi de yenerim. Yüzlüyüm zaten. yetmiş sekizlik. Ha ha ha. Öldüreyim. Ben bence Rossi'yi de yenerim. Yüzlüyüm çünkü. Hayır ben yetmiş beşliyim. Galiba beni de öldürecek. Herkesi öldürüyor. Şimdi, şimdi bakayım kim yenecek. Ben yüz birlik Pele. Sen yüzlük Maradona. Yaşın altmış. Benim yaşım seksen iki. İki, ikimiz de ölmüştük. doksan dokuzluk mücadele. Senin ise gene doksan dokuzluk. Al yeniyoruz seni. Nasıl da tüm hepsini yendim ama çok güçlüyüm. yüz birlik yetenek. Maradona. Bunu da yendik.
Masayı sileceğim.
Tamam. Of ama ya. Bitirmemiştim ki.
Bitmiş işte.
Hayır daha çok var. Daha çok çekeceğim.